Hepinize merhabalar, ben DefneTopcu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Ve arkadaşlar bu oyunumuzun adı Saklan ya da Öl. Arkadaşlar biz saklanmadık ve ölüyoruz şu anda. Ölüyoruz. Şöyle hemen bir köşe bulun. Hemen ben kendime bir köşe bulurum. Buldum arkadaşlar. Ama şöyle biraz koş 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 koş. Şöyle. Ay, hayır, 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 hayır. Hayır, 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 öleceğim, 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 öleceğim. Ay, öleceğim, öleceğim arkadaşlar, öleceğim, öleceğim, ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Öldüm ya. Çok direnmiştim ama. O zaman başla. Ya. Şöyle şurada mermi almaya çalışıyorum ama alamıyorum. Öldüm, tamam. Bir kişi öldürdüm. Şimdi ıslık çaldılar. Islık çalmaları gerekiyor zaten. Şimdi burada bir tane var. Şöyle, bu çok saçma. Şöyle bunu da vuralım. Çıt çıt çıt. Vurduk. Şimdi hiç kimse yok ya. Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Şöyle sen orayı temizle. Sen orayı temizle. Ben burayı temizleyeyim. Mağazamız kapandı. Canım benim, mağazamız kapandı diyoruz. Niye böyle? Niye böyle? Niye böyle? Niye böyle yapıyorsun? Mağazamız kapandı diyoruz biz. Mağazamız kapandı. Çıkmayanı vururuz. Hadi. Mağazamız kapandı. Mağazamız kapandı efendim. Buradaysan eğer. Mağazamız kapandı. Lütfen, lütfen. Lütfen mağazamız kapandı. Şöyle her tarafı sık. O zaman diğer tura geçeceğiz. Çok heyecanlıyım. 3, 2, 1, 0. Tamam. Geçeceğiz, geçeceğiz. Ben size puan vermek istemiyorum. Şöyle kameramızı biraz. Oy ver, oy ver, oy, oy verelim. Oy, oy. Hangisine oy versek acaba? Bu güzele benziyor. Bunu verelim oya. Oya bunu verelim. Şimdi o zaman parkur var şurada. Parkur, parkur, parkur. Ay dur. Arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Ha, buradan atlanmıyormuş. Tamam. Şöyle. Tamam. Ay düştük. Şimdi geldik buraya. Koş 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 koş. Arayıcı. Bir arayıcı olmadım.
Ben arayıcı zaten olmak istemiyorum ya. Ben bir çiçek olarak nereye saklanabilirim acaba? Acaba ben bir çiçek olarak nereye saklanabilirim? Nereye saklanabilirim ben bir çiçek? Vurdular bana. Nerede bana? Şöyle durarsın. Biraz şöyle gidersem. Oldu. Oldu. Şu. Döndürmemiz var bizim. Döndürelim. Döndürelim. Oo. Bayağı bir para kazandık bence. Şuna da girelim. Bir şey var mı? Allah. Robux değil değil mi? İptal et, iptal et, iptal et. Hayır, iptal et. Şöyle. İzleyelim. Birilerini izleyelim bakalım. Arkadaşlar umarım beni vurmaz. Bakın. Beni vurmasın. Beni vurma. Beni vurma. Beni vurma. Ne oldu beni vurma? Ne oldu beni vurma? Arkadaşlar bence beni bulamayacaklar. Sizce? Ben bence kendi bir şeyime döneyim. Ay ay. Çünkü bu taraftalar. Ay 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 ay. Şöyle sessizce bakarım ben. Ben şöyle, şöyle bakarım ben. Sessizce. Arkadaşlar diğerleri mikrofonlar duyuyor ama biz duyamıyoruz ya. Niye öyle oldu bilmiyorum şu anda. Arkadaşlar 10 saniye kala koşacağım, tamam mı? Arkadaşlar sadece ben kaldım. Sadece ben kaldım. Sadece ben kaldım. 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hayır vurmayın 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 vurmayın. 24, 23, 22, 21, 20, 19, hadi 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, hayır. Ama kalıyordum hayatta ya. 10 saniye kala öldüm ya. Olmaz ama ya. Kaç ne yap karar verelim. Hadi buna karar verelim. Bunu hiç oynamadık.
Arkadaşlar bunu hiç oynamadık ama bakın bakın. Ay ay, kış adası, kış adası, kış adası. Şöyle müze falan, spor alanı falan var. Ama bence bu çok tatlı iş. Buna bir oy verelim. Buna 2 2. Ay bu 2 oldu. Ay, onu oynayacağız. Ama kış adası çok tatlı işte arkadaşlar. Arayıcı mıyım ben? Ben şimdi arayıcı mı oldum? Diğerleri saklanıyor. 15 saniye içinde bulacağız. Ay, 15 süremiz varmış. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi orada gezen bir nesne gördüm ben şimdi sanki. Ay. Nasıl sıkıyorduk biz ya? Koş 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 koş, hadi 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 hadi. Tamam, öldük arkadaşlar. Şu gibi bir şeyler hareket etti. Hadi vur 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 vur. Aa, şu kız bunu bulmuş. Aferin. Ay, bitki. Bitki var şurada. Şurada bir bitki mi? Bir bitki mi? Vur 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 vur. Hayır, vur vur, kaç kaç. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor, elinizde mi değil? Aa, bu mudur ki? Bu mudur? Bu mudur? Aa, Lina. Özür dilerim ama. Bulmamız lazımdı şimdi. 7. 7 kişi kaldı arkadaşlar. 7 kişi bulmamız lazım. Ay. Şimdi birileri şurada arkadaşlar, dolabın içinde. 2 kişi dolabın içinde. Vallahi iki kişi. Tamam. Şimdi arkadaşlar onun için. Ay. Ay. Kaç. Yap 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 yap. Kız, yapsanıza ya. Yapsanıza ya. Yapın ya. Arkadaş kameram bozuldu ya. Neyse. Aa, buldum seni. Buldum. Ya ben ya tamam. Bir gizli kalan, bir gizli kalan kaldı arkadaşlar. Bulmamız lazım onu da. Şöyle şuralarda arkadaşlar. Buraya gelmeyelim. Şimdi buralarda bir yerlerde. Vurmadığımız bir şey var bizim. Bizim şu an vurmadığımız bir şey var. Bizim vuramadığımız bir şey var. Bizim şu. Vurun vurun. 10, 9, vurun vurun vurun.
Olamadı ya. Olamadı ya. Yapamadık yahu. Bütün kişileri yapamadık ama güzeldi bence. Güzel oynadık. Ya kameramı ilerletemiyorum ama. Heh, tamam. 18, 10, hemen oy vermeliyim. Hemen oy vermeliyim. Hastane, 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 hastane. Bence hastane olur. Hastane çok tatlı bir yer. Arkadaşlar bu arada günlük rutinlerimiz de var. Sadece Roblox videosu çekmiyoruz arkadaşlar biz. Bu bilgilendirmeyi de verelim. Arayıcı mı? Ha tamam. 100 kere arayıcı olmak istemiyorum. Şuraya bir yere konsak bence hiç kimse bizi fark etmez. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Şöyle mesela otursak fark ederler. Mesela. Değil mi? Ay şöyle dursak, şöyle dursak biraz. Tamam. Ay ay. Şu an döndürmeye basalım. Bir döndürmemiz var. İyi para kazandık döndürmeden. Şimdi izleyelim bence. Ay kız. Ne yapıyorsun? Bu kız da bu benim içine şey girmiş. Saklanıyor. Bunlar da araya. Bu da benim gibi oturak olmuş. Ama bence en güzel saklanan benim bu arada. Aa, şöyle baktım gelen var mı, giden var mı? Ama hiç kimse gidip gelmiyor ya. Ay. Ay ku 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 nerede? Şu an çok kötü bir durumdayım. Ay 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 ay. Ay ku yok. Bir şey. Şöyle gidelim bence. Ya benim şeyim değil bu, gitmesin ama. Hadi. İzleyelim bir şeyler. Ay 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 geliyor.
Hiç kimse bana saldırmıyor. Çok mu tatlıyım ben ya? Çok mu tatlıyım da bana hiç kimse saldırmıyor ya. Arkadaşlar biz ses duymuyoruz. Şu an bizim bir şeyimiz kapalı. Ama bunu diğer mikrofon açık olanlar duyuyor. Ay, ay. Duymasın. Ay şey yapmasın hiç kimse beni. Hiç kimse beni vurmasın. Vurmasın hiç kimse beni. Hiç kimse beni vurmasın ya. Vurmayın. Vurmayın. Ay ben sıkıldım ya. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ya erdiniz. Girdiniz değil mi? Girdiniz. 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 Şu. Hastane, hastane, hastane. Seç. Ya ama hastane yok ki. Hadi. Aa, ben niye buna oy verdim? Ben buna oy vermek istiyorum. Ha, tamam. Bir şeyler yazıyor ya. Ama güzel yazıyorlar. İzleyiciyim. İzley. Oy, oy evin içinde. Ay, çam ağacı olsaydı keşke. Yani şöyle dursak belli olur mu ya? Şöyle bir tane arkadaşlar. Her tarafı görebileceğim bir yer lazım. Her tarafı görebileceğim bir yer. Her tarafı görebileceğim bir yer lazım. Ben niye buraya ışınlıyor beni ya? Oyun beni niye buraya ışınlıyor şu an? Ay, oyun beni oraya ışınlamasaydı işte olmayacaktı. Oyun beni oraya ışınlamasaydı ya. Ya nasıl ışınlıyor beni oraya oyun? Biri dağa çıkmış. Ama ben oradayken oraya ışınladı. Bakın. Nasıl, niye ışınlıyor? Gel sen yandın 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 yandın. Nereye bakayım? Sen yandın. Gel buraya gel gel gel. Kaçma gel. Hiç şansın yok. Hiç şansın yok. Abi ablacığım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Vuramıyorum, vuramıyorum seni. Ben niye seni vuramıyorum ya? Ben niye seni vuramıyorum? Ben niye seni sen çok fena bir şeysin ya. Sen çok fenasın. Ben seni vuramıyorum ama. Ben bunu vuramıyorum. Yardım etsene.
Abi neredesiniz? Nerede o? O nerede? O kaçtı benden. O benden kaçtı ya. O benden kaçtı kaçtı. O benden nasıl kaçtı? W, W, W. Gördüm seni, gördüm. Kaçma, hiç kaçma, hiç kaçmaya uğraşma ya. Hiç kaçmaya uğraşma. Tabu. Şurada hediye paketi olmuş. Arkadaşlar, kırmızı hediye paketi. Bir tane şuralarda kırmızı hediye paketi gördünüz mü? O beni gıcık ediyor. Bulamıyorum ben onu. Ben onu gördüm. Ben onu bir yerlerde. Şu mu acaba? Bir de vursana onu kız. Aa, bulamadım onu benim ha. Ben onu vuramadım. Ben onu vuracaktım onu. Ben onu vuracaktım ya. Vuramadım ya. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Şöyle duralım burada. Videomuza like atmayı, abone olmayı, çinteye basmayı, yorum yazmayı, istek videosu atmayı unutmayın. Görüşürüz.